Merhaba arkadaşlar. MasterChef iki bin yirmi beşe veda eden isim kim olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte elenen ismin kim olacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef iki bin yirmi beşin yedinci haftasında Mavi Kaptanlığı kazanan isim İhsan olmuş ve Kırmızı Kaptan olarak Onur'u seçmişti. Haftanın ilk dokunulmazlığını kırmızı takım kazandı ve mavi takımdan potaya giden isimler Furkan ve Sezer oldular. İkinci ve üçüncü dokunulmazda ise mavi takım kazandı ve kırmızı takımda sırasıyla Barış, Muratcan, Nisa ve İrem potaya giden isimler oldular. Bireysel pota mücadelesi sonucunda ise potaya giden son isim Çağatay oldu. Çağatay ile Barış arasında bir iddialaşma vardı. Çağatay belki de bilerek potaya gitmiş olabilir. MasterChef iki bin yirmi beş sezonunun şimdiye kadarki en zor potası oluştu diyebilirim. Bu hafta kim elense gerçekten yazık olacak. Bu potada Furkan, Sezer ve Çağatay'ın elenme ihtimalleri olduğunu düşünmüyorum. İlk turda yarışmacılar Beyaz Kuşkonmaz ile kendi tabaklarını yapacaklar. Bu üç yarışmacı ilk turdan çıkan isimler olabilirler. İkinci turda ise şeflerden birinin şef tabağını yapacaklar. Bu tabağı en başarısız yapan yarışmacı ise yarışmaya veda eden isim olacak. Barış ve Muratcan'ın da bu hafta elenmeyeceğini ve elemenin kadın yarışmacılar Nisa ve İrem arasında geçeceğini düşünüyorum. Nisa veya İrem'den birinin eleneceğini, elenmeye daha yakın ismin ise İrem olduğunu düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu hafta yarışmaya veda eden isim kim olur? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.